Bu mücadele her alanda sürecek. Çin Amerika'ya kafa tutacak bir deniz gücü, bir uçak gemisi filosu hazırlıyor. Çünkü ticaret yollarını ele geçirmeye çalışacak. Şu anda Amerika ticaret yollarını denetlediği için dünyada hakim güçmüş gibi görünüyor. İşte bu denge hatta araya yeni oyuncuların da katılmasıyla, mesela kimsenin fark etmediği Hindistan var, o da çok hızlı bir şekilde geliyor arkadan. Bu dengeler sürekli değişecek. Bizim Türkiye olarak da burada işte ekonomimiz büyüyor. Ne oluyor? Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, şurada burada hep problemler çıkıyor. Bu problemlerin arkası kesilmeyecek. Yani şöyle diyemiyorum, Amerika ile Çin en sonunda aklı selimi bulacaklar ve anlaşacaklar. Bunu diyemiyorum. Belki geçici, geçen sefer gördüğümüz gibi bu ticaret anlaşması birinci faz gibi geçici anlaşma dönemleri olabilir. Ama aradaki fark o kadar büyük ve çıkar çelişkisi o kadar büyük ki bu sorunların kolay kolay ortadan kalkması pek mümkün değil. Bu da piyasalara her an, yani sadece kripto paralara değil, diğer klasik piyasalara da her an dalgalanma tehdidiyle karşı karşıya bırakıyor. Şimdi bugün işte Amerika'ya karşı Çin bu gösteriler de başlayınca ne dedi? Dedi ki bu bir fırsat. Ben Hong Kong'u kendime katmak üzere bir adım atayım. İşte orada yeni protestolar patlamasına sebep oldu. İşte şimdi ticaret anlaşmasıyla almayı taahhüt ettiği Amerika'dan tarım ürünlerini almamaya başlıyor. İşte Cemil Hoca'nın değindiği gibi o tarım üreticileri de Trump'ın oy deposu. Buralardan Çin vurmaya başladı. Bu Çin'in stratejisi. Kendini olduğundan güçsüz göstermek ve bu tarz açık alanlar bulduğunda da adımlar atarak kendini yavaş yavaş olmak istediği pozisyona doğru ilerletmek.